Çaykur Rizespor'umuzdan bir transfer daha. Kulübümüz Brezilyalı orta saha oyuncusu Ronaldo Mendes'le 2 yıllık sözleşme imzaladı. Yönetim Kurulu Başkan Yardımcımız Selim Selimoğlu'yla İstanbul'da bir araya gelen Mendes, kendisini 2 yıllığına yeşil mavi renklere bağlayan imzayı attı.
Değerli Rizespor camiası, bugün yine güzel bir transfer haberiyle karşınızdayız. Üzerinde uzun süredir çokça uğraştığımız değerli kardeşimiz Ronaldo Mendes'i bugün Rizespor'la yapıyoruz. Kendisini Al-Wasl takımından 2 yıllığına bugün atacağımız imzayla Rizespor'la yapıyoruz. Brezilyalı 28 yaşında, orta sahanın ortasında, solunda ve sağ kanadında oynayabilen, çok yetenekli, duran toplara çok hakim, adam eksiltme özelliği olan, takımımızın çok ihtiyacı olduğunu düşündüğümüz, scout ekibimizin uzun dönemdir inceleyip üzerinde mutabık kaldığı en önemli oyunculardan bir tanesi. Uzun süredir bizim de gerçekten kendisiyle ilgili ciddi bir uğraşımız var. Bugün bu açıdan da çok mutluyuz. Atacağımız imzanın takımımız için hayırlı uğurlu olacağını temenni eder. Kendisine de sağlıklı, sıhhatli, sakatlıkların olmadığı bir sezon dileriz. Ronaldo, do you want to share your feelings with our supporters?
Yes, I just want to say thank you for the opportunity.
Evet, fırsat verdiğiniz için teşekkür ederiz diyor.
And I promise to give my best and to fight for this t-shirt.
Evet, forma için savaşıp yapabileceğinin en iyisini yapacağına söz veriyor. Teşekkür ederiz. Thank you very much.
Yes, thank you, thank you.
Geçtiğimiz 3 sezonu Birleşik Arap Emirlikleri 1. Ligi takımlarından Al-Wash'ta geçiren tecrübeli futbolcu Çaykur Rizespor'umuzla yeni başarılar yaşamak istediğini söyledi. Kariyerine ülkesi Brezilya'nın Serie B takımlarından Centro Sportivo Alagoano'da başlayan Mendes, etkili sol ayağıyla hem duran toplarda hem de son vuruşlarda dikkat çekiyor.
Çay Koyun, Geliyorum.